Merhaba arkadaşlar, Ailemiz ve Mutfağımız kanalına hoş geldiniz. Bugün hep beraber çikolatalı ve muzlu pasta yapacağız. Gerekli olan malzemelerimiz 2 bardak un, 1 bardak şeker, 1 bardak süt, 1 bardak sıvı yağ, yarım bardak kakao, yarım bardaktan az çikolata parçacıkları ve bir kabartma tozu, 2 tane de krema, 2 paket ve yapımına başlıyoruz arkadaşlar. İlk önce şekerimizi yumurtamızla birlikte güzel çırpıyoruz. Sıvı yağımızı ekliyoruz. Sütümüzü ekliyoruz. Unumuzu ve kakaomuzu ekliyoruz. Ve en son olarak kabartma tozumuzu ekliyoruz.
Şimdi hazırlamış olduğumuz kekimizin harcını kek kalıbımıza koyacağız. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi kek kalıbının içine yağlı kağıt yerleştirdim. Sonra çıkartması daha kolay oluyor ve daha rahat oluyor. Böyle yaparsanız sizde daha güzel olur bence. Şimdi kekimizi harcını koyalım. Çikolata parçacıklarımızı üstüne doğru atıyoruz. Kekimiz şimdi fırına gitmeye hazır. Şimdi kekimizi fırına veriyoruz. Alt üst ayar 190 derecede 25 veya 30 dakika pişiriyoruz. Her fırına göre değişiyor. Kendi fırınıza göre ayarlarsanız daha iyi olur ve arada sırada bakarsanız çok iyi olur. Pişmiş mi pişmemiş mi diye. Şimdi kremamızın yapımına geçiyoruz. Mikserimizde kremamızı çırpıyoruz güzel gene. Arkadaşlar, kremamız böyle koyulaşınca içine şekerimizi koyuyoruz.
Biraz daha karıştırıyoruz ve kapatıyoruz. Gördüğünüz gibi kremamız kıvamını buldu. Şimdi bunu buzdolabına koyacağız. Biraz daha soğusun diye. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kekimiz bitti. Eğer kekimizin pişip pişmediğini anlamak istiyorsanız böyle bir uzun bir kürdan yardımıyla anlayabilirsiniz. Eğer çubuğunuz temiz çıkıyorsa kekiniz kesinlikle pişmiştir arkadaşlar. Ama bu ıslak çıkıyorsa biraz daha fırında kalması gerekiyor demektir. Şimdi kekimizi soğumaya bırakıyoruz. Evet, şimdi arkadaşlar kekimizin ortasını çıkartacağız. Düzgün bir şekilde, tam dibinden değil, keselim böyle. Bir kaşık yardımıyla içini çıkartalım kestiğimiz yere. Dikkatli bir şekilde. Evet, gördüğünüz gibi içini böyle oydum. Biraz böyle kaşığımızla bastıralım. Aslında yapımı zor gibi gözükse de çok kolay bir yapımı var. Evet. Bu içinden çıkarmış olduklarımızı da çok küçük değil ama minik parçalara ayırıyoruz böyle. Gördüğünüz gibi. Çok bastırmadan böyle yavaş yavaş birbirlerine yapışmasınlar.
Evet, gördüğünüz gibi bu da hazır. Bunu da bir kenara alıyoruz ve diğer işlemlerimize devam ediyoruz. Evet, şimdi ortadan ikiye böldüğümüz muzlarımızı bu araya koyuyoruz. Güzel yine yerleştirelim. Ve buzdolabından çıkarmış olduğumuz kremamızı alıyoruz ve burada biraz daha çikolata parçacıklarımız vardı. Onları içine koyuyoruz. Güzel yine karıştırıyoruz. Ve muzumuzun üstüne koyuyoruz. Gördüğünüz gibi kremamızı üstüne güzel yine yaydık. Şimdi geride kalan bu kekimizin incelttiğimiz parçacıklarını üstüne koyuyoruz. Burası biraz daha yukarıda, yanları aşağıda olacak şekilde.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar kekimiz bitti. Kekimizi şimdi isterseniz arzunuza göre üzerine biraz kakao koyabilirsiniz. Ben koyuyorum. Şimdi kekimizi bir saatliğine buzdolabına koyuyoruz ve bir saat buzdolabında kalıyor. Eğer beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Teşekkür ederim. Afiyet olsun.